Şimdi Mehmet Şimşek ülkemizdeki asgari ücretin yeterli olduğunu söyledi, yüksek olduğunu söyledi daha doğrusu. Peki bakalım insanımızın gitmek için can attığı, bir yolunu bulup gitmeye çalıştığı Avrupa ülkelerinde asgari ücret nasıl? Ki şunun da altını çizmek istiyorum. Bu Avrupa ülkelerinin bizim gibi dört mevsimin yaşandığı toprakları yok çoğunun. Bizim kadar verimli toprakları yok. Yani baktığınız zaman pek çok açıdan normalde biz avantajlı başlıyoruz. Ama bu ülkelerde kurulan sistem kesinlikle insanın yaşaması için bizimkinden çok daha uygun ortam. Mesela Almanya'ya gittiniz. Şu gün maçtayız. Sokaklar kırmızı beyaz, bayraklarla dolu. Neden bu kadar çok bayrak? Herkes Türkiye'den gitmedi oraya. Niye?
Öyle tabii ki.
Çünkü biz orada ev sahibi gibiyiz. İnsanımız gitmiş, hatta başkanımız diyor ya, Türkçe bilmiyor ama Türk bayrağını giymiş gelmiş. Niye? Çünkü çocuğun annesi babası bile orada doğmuş.
Hı hı.
O kadar çok biz oraya göç vermişiz ki ekonomik problemi çözememişiz. Düşünün yani neden Almanya'da?
Evet.
Bakın sağlanan şart Almanya'nın, ben de gittim, doğası mı daha güzel? Daha mı çok madeni var? Hayır yok. Doğalgazı mı var? Petrolü mü var? Hayır. Nedir yani Almanya'da hani nasıl yaşıyor oradaki insanlar? Oradaki asgari ücretin durumu nedir? Asgari ücret yaklaşık saatlik on üç buçuk euro civarında, on dört euroya yaklaşıyor.
Hı hı.
Değişkenler var. on dört euroya yaklaşan bir asgari ücretleri var. otuz altı saatten olduğunu varsayabilirsiniz. Değişiklikler vardı ama ben orada en çok dikkatimi çeken, biz çünkü Bağımsız Türkiye Partisi olarak Milli Ekonomi Modeli Sosyal Devlet Projeleriyle Profesör Doktor Haydar Başbey'in o ekonomi modelini anlatmak için çok uğraştık insanımıza.
Hı hı.
Çocuk maaşı dedik, doğum ikramiyesi dedik, vatandaşlık maaşı dedik. Bakın bir kısmı zaten Avrupa'da da e, uygulanmaya başlandı. Almanya'daki şu anki son durumdan bahsediyorum. Hani güncel bilgi bunlar.
Hı hı.
Çalışan her vatandaş çocuk maaşı alıyor. Diyelim ki şimdi bir asgari ücret alıyorsunuz. Çalışan veya çalışmayan her vatandaş çocuk başına iki yüz elli euro destek alıyor. Birincisi bu. Destekleniyorsunuz. Çocuk on sekiz yaşına gelene kadar bu destek devam ediyor.
Hı.
Sonra eğer iş arıyorsunuz ama iş bulamıyorsunuz. Bizim de şu anda öyle değil mi? İş kur, e, kuyruklarında insanlarımız bekliyor.
Evet.
İş arıyorsunuz, iş bulamıyorsunuz. İş bulamıyorsunuz, bunu belgeliyorsunuz ve Bürgergeld diye size bir maaş bağlıyorlar. Bu maaşla kiranızı ödeyebiliyorsunuz, faturalarınızı ödeyebiliyorsunuz. Ve hatta sosyal imkanlardan daha ucuza yararlanmanız, hani sosyal hayattan kopmamanız sağlanıyor.
Sosyal, evet devlet, sosyal devlet anlayışı bu demek değil midir zaten?
Evet, bu e, bizim hayal ettiğimiz bundan da güzeli ama burada çok güzel bir sistem otur, yani güzel bir sistem oturtulmuş.
Hı hı.
Bakın, tiyatrodan yararlanabilmeniz için sizin sosyal hayattan kopmamanız sağlanıyor. Biz şu an televizyondan başka hiçbir sosyal hayat veremiyoruz. Elektriklerimiz kesilirse onu da veremeyeceğiz vatandaşımıza. Yani çünkü şimdi o da zamlandı biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda bakın, diyelim ki asgari ücretle çalışıyor, tek kişi çalışıyor, diğeri çalışmıyor, çocukları var bu insanların. Hesap yapılıyor. Diyelim ki bir kadın dört bin euro para kazanıyor.
Ve bu kadının iki tane çocuğu var. Tek başına evini döndürmeye çalışıyor. Bu kadın Bürgergeld almıyor. Niye? Çünkü çalışıyor. Çalışmayanlara o veriliyor. Ama şu hesaplanıyor. Her bir çocuğun masrafı aylık hesaplanıyor ve karı koca iki kişinin aylık gideri dokuz yüz iki euro gibi bir şey olarak hesaplanıyor. Yani bu ne asgari, bizim ne açlık sınırımız diyelim. dört kişilik değil de iki kişilik asgari e, açlık sınırı dokuz yüz iki euro olarak hesaplanmış güncel olarak.
Hı hı.
Bu çocukların işte yaşlarına göre üç yüz dört yüz euro masrafları üst üste konuyor. Ev kirası diyelim bin iki yüz euroluk bir evde oturuyor. Ev kirası üstüne konuyor. Faturalar üstüne konuyor. Sonra kadının dört bin euroluk maaşından düşüyor. Eğer kalan miktar dokuz yüz euro ise diyor ki bu sana yetmez. Sana bir miktar daha destek vereyim diyor devlet ve destek çıkıyor. dokuz yüzün altına düşmüşse ondan onun Bürgergeld'de alması sağlanmaya çalışılıyor. Yani vatandaşlık maaşı alması sağlanmaya çalışılıyor.
Evet.
Altı çocuğu varsa zaten emeklilik hakkı kazandırılıyor kadına. Engelli vatandaş varsa onlara da Kinderzuschlag, Zuşlak, <laughs> Kinderzuschlag diye devlet tarafından direkt destek. Onun bütün ihtiyaçlarını karşılayacak direkt destek sağlanıyor.
Ödenek.
Ve takip ediyor devlet seni. Bürgergeld mi verdi sana? Takip ediyor. İşe girdi, git diyor. Müracaat et. Gel diyor, beraber bulalım senin işini. Gel beraber, şurada iş var. Şurada diyor şey var.
Hı hı.
E, kursa git. Bu kursa gidersen buradan şu işi alabilirsin. Ve o kişiyi sürekli devleti takibinde. Ne yapıyor? Sahipsiz bırakmıyor. Benim ülkemdeki sorun ne zaten? Benim insanım sahipsiz. Sonra çocuklara
Şimdi aldığı para mı önemli yoksa aldığı para ile birlikte alım gücünün de güçlü olması mı önemli?
bu hesaplanıyor. Şu anda benim bakanım çıkıyor insanların gözünün içine baka baka diyor ki benim ülkemde asgari ücret yeterince yüksek diyor. Ama o asgari ücretle İstanbul'da yaşıyorsan ev kirasını bile karşılayamıyorsun. Almanya'daki sistemde ne yapıyor? Senin bütün masraflarını üst üste koyuyor. Sen diyelim dört bin euro bile kazanıyor olsan hesaplıyor, sen insanca yaşamak için diyor senin şuna ihtiyacın var diyor. O aradaki farkı seni, seni desteklemek için kullanıyor. Sadece Almanya değil, Hollanda'da da aynı şekilde. Mesela sosyal evler var. Yazılıyorsunuz. Eğer o sosyal evler çıkarsa, şimdi Almanya'da kira desteği çok ciddi bir size para veriliyor ve ortada kalmanız engelleniyor.
Hı hı.
Sokakta kalmıyorsunuz. Kira desteği sağlanıyor size. Hollanda'da ise o herkese çıkmıyormuş ama sosyal evler var. O sosyal evlerden çıkarsa çok ciddi oranda uygun fiyatlara kira ödemesi yapabiliyorsunuz. Ve hepsinde çocuklar için destekler var.
Hı.
Ve Fransa. Fransa'da da aynı şekilde. Bunlar da yine Hollanda'daki o asgari ücret de benim ülkemdekinden fazla.
Evet.
Fransa'daki asgari ücret de benim ülkemdekinden fazla. Fakat zaten asıl olan şu. Hani onunla sen insan gibi yaşayabiliyor musun?
Hı.
Fransa'da da yine o kadar ciddi bir sosyal sahiplenme var ki mesela asgari ücret net bin üç yüz doksan sekiz euro. Emeklilikte sekiz yüz yetmiş altı euro. Mesela Lyon'da, Fransa'nın üçüncü büyük şehri, büyük bir üç oda bir salon bir daire dokuz yüz ile bin dört yüz euro arasında. Ama Bu ülkelerde yine evdeki çocuk sayısına göre destekler sağlanıyor ve gelire göre iki yüz euro gibi ciddi destekler sağlanıyor. Geliriniz düşükse kesinlikle çok daha fazla yardım alıyorsunuz. Yani devlet halkıyla sürekli iç içe. Şimdi bizde memura bir zam konuşuluyor. Kök maaşa geldiği için bazıları bu zamdan yararlanabildi, bazıları yararlanamadı.
Hı hı.
Ama yararlanan içinde, yararlanamayan içinde gerçekten zayıf bir emekli maaşı var. Yani hükümet işin sadece neresinde? Hükümet sadece şu kadar oranda zam yapacağım diyor. Bu size yeter diyor.
Hı hı.
Ama vatandaşıyla hemhal olup onun akıbetinden haberi yok. Öldüğü zaman haberi oluyor.
Aslında sokağı bilmiyor.
Bilmek istemiyor. Kendi vatandaşıyla arasında böyle bir hukuk yok. Halbuki sosyal devlette ne yapıyor? Senin evet asgari ücretin şu olabilir ama senin şuna ihtiyacın var asgari, buna ihtiyacın var, şuna ihtiyacın var deyip ya bunlar bir de belgelendiği zaman devlet hep senin yanında. Hep senin arkanda.
Hı hı.
Üstelik benim ülkemde büyük bir problem de bu kadar çok asgari ücret ve civarında çalışan insan olması. Yani çalışan insanların yarıdan fazlası, belki yüzde altmışı, belki yüzde yetmişi ya asgari ücret alıyor ya da asgari ücrete çok yakın ücretler alıyor.
Yakın bir ücret alıyor, evet.
Çok küçücük bir insan dilimi şanslı büyük ücretler alıyor. Kalan herkes asgari ücret civarında ücret alıyor ve onun halinden devletin haberi yok. Biz onları nereden duyuyoruz işte o yüzden? Her gün sabah haberlerini açıyoruz. Emeklimizin yakarışını duyuyoruz. Her gün akşam haberlerini açıyoruz. Orada asgari ücretli kardeşimizin çektiği çileleri duyuyoruz. Ama aslında ne olması lazım sosyal devlette? Zaten ne kadar para aldığı değil mevzu. O insanın yani normal, onurlu bir yaşam için ihtiyaçlarını karşılayıp karşılayamadığı.
Evet.